Yok.
Yaşlanın biraz.
Ali Bey kalk. Sen
O sadece oturuyor şimdi.
Başkanım konuşabilirsiniz şu an.
ne sadece?
Kamera kaydı alıyorum.
Ha öyle mi? Tamam.
He he.
Kamera mı kaydı? Evet.
Ha, kamera kaydı alıyorum.
Bugün Vakfıkebir ilçemizde inşallah esnaf ziyareti yapıyoruz. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in selamlarını iletiyoruz esnafımıza ve insanımızla da iç içe olmaya çalışıyoruz. Gördüğümüz tablo şudur. Asgari ücrete bir zam yapılmıştır ama alım gücünün karşısında yapılan zamın hiçbir kıymeti yoktur. Yani kimse memnun değil. Özellikle emekliler için söylenen rakamdan da insanlarımızın morali bozuk. İnşallah bunları yeni bir iktidar önümüzdeki seçimlerde Milli Görüş'ün ikinci 40 yılında Doktor Fatih Erbakan Bey'in Cumhurbaşkanlığında bunların hepsi çözülecektir. Tıpkı Erbakan Hocam'ın 54. hükümette verdiği zamlar, zam yapmadan, vergi koymadan, borç almadan, bakın altını çiziyorum, borç almadan kaynak paketlerini devreye sokarak insanımıza %100 ile %300 arası gelir vermiştir, zam vermiştir. İşte kaynak paketleri kitabımız budur. 150 milyar dolar bir yılda kaynak paketi diyoruz.
Nereden gelecek para?
Bakın milli kaynaklarımızı devreye sokarak, devreye alarak bunlarla birlikte zam yapmadan, vergi koymadan elde edeceğimiz gelirlerle Erbakan Hocam bunu yaptı. Havuz sistemi 30 milyar dolar faiz önleyecektir. Sadece havuz sistemi.
Peki emekliye ne kadar gelmesi lazım bu asgari ücret böyle olduktan sonra?
Şimdi evet, bakın bizim asgari ücret biz 14 milyar düşünüyoruz. Asgari ücreti yani bizim dönemimizde.
Ama onu biz veririz. 14'te çok ama onu da söyleyeyim.
Şimdi bakın şöyle karşılığı, bakın karşılığını da koyacağız.
Onu düşünüyorsanız esnafı mahvedersiniz.
Nedir? Esnaftan aldığımız vergiden arındırılmış hale getireceğiz asgari ücreti. Ve kaynak paketleriyle esnafın durumu, geliri iyi olduğu zaman 14 milyon da verecek. Neden? Çünkü 14 milyon aldığı zaman piyasada bir sirkülasyon ve hareket olacak. Sizin